Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Bir gün gecikmeli de olsa sizlerle buluştuk. Beni tanıyorsunuz. Ben de sizlerin birçoğunu tanıyorum. yirmi üç yıldır Manisa'dayım. Zor bir göreve soyundum. Ee, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı gerçekten zor bir görev. İnşallah Allah nasip ederse sizlerin sayesinde sizlerle bu görevi talip olduk. Sizler sayesinde bunu almaya çalışacağız. Manisa çok büyük bir il. Ege bölgesinin ikinci büyük, ülke sıralamasında on dördüncü ve bir sanayi ve tarım şehri, ama buna rağmen ekonomide o kadar güçlü değil. Ekonomide sıralarım, sıralamalarımız çok daha altta. İnşallah biz bu belediyeyi alabilirsek yapacağımız yatırımlarla üreten, değil, üre, üreten böyle e, markalaşan güçlü bir belediye olacağız. Bunları yapabilirsek ekonomimiz canlanacak. Turizmi ele alacağız. Dünyada en güzel e, tarihi eserlere sahip illerden birisiyiz biz aslında. Dünya tarihinde. Osmanlı'dan kalma, Osmanlı'nın en önemli üç şehrinden biriyiz. Şehzadeler şehriyiz. Ama bu tarihi değerlerimizi maalesef değerlendiremiyoruz. Ülkemize e, bırakın e, iç piyas, iç e, turizmi, dünyaya açılmamız lazım bu şeylerle. E, tarihi eserlerimizle, camilerimizle, Mimar Sinan'ın yaptığı eserle. Ama bunları maalesef değerlendiremiyoruz. Bunun dışında e, birçok sorunumuz var. Hepimiz yaşıyoruz. Şehre geliş gidişlerde, yollarda, e, özellikle sabah ve akşam çıkışlarında trafik çok tıkanıyor. Ulaşım sorunumuz var. Bunun dışında ayrıca park yeri sorunumuz var. E, çarpık bir e, büyüme sorunumuz var. Şehrimiz deprem bölgesi. Depreme karşı yapılmış hiçbir yatırımımız neredeyse yok denecek kadar az, belki hiç yok. Ee, bir akut kurtarma şeylerimiz var ama onun dışında da e, deprem bölgesi olduğumuzu biliyoruz. Her an ne zaman kapımızı çalacağını bilemiyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalar yapmamız lazım. Manisa'mızı Osmanlı'da olduğu gibi ilk üçe sokmamız lazım. Bunun için görev aldık. İnşallah verirseniz bu görevi yapmaya çalışacağız. Bunu yaparken benim mesleğim ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Ben bir doktorum. Sağlık konusunda e, çok şekil e, bilgilerim olabiliyor ama ben her şeyde bir başarılı olamam. Yol yapımıdır, köprü yapımıdır, finanstır, turizmdir. Bunları yapabilmemiz için bizim çok iyi bir ekibimiz olması lazım. E, Manisa'nın içinde bunları yapabileceğimiz, danışabileceğimiz bir ekiple çalışacağız. Bu ekipte sizler gibi değerli gazetecilerimiz, iş adamlarımız, e, Çarşı esnafı, öğrenciler, engelli arkadaşlarımız, yani Manisa'da yaşayan halk olacak. Türkçesiyle biz Manisa'yı sizlerle yöneteceğiz. Hep beraber yöneteceğiz. Bunu başarabilirsek Manisa'nın bütün sorunlarını üstünden gelebileceğimize inanıyorum. Ama tabii ki bu öyle basit bir şey değil. İnşallah bunları yapacağız. Benim size söyleyebileceğim şey, beni biliyorsunuz. Ben çok çalışkan bir adamım. Sabahın altı buçuğunda kalkarım, hastaneye giderim. Ee, hastanede işim bitmeyince çıkmam. Öğleye kadar yemek arası vermeden poliklinik yaparım. Poliklinikten çıkar çıkmaz eğer müsaitse hemen ameliyathaneye girerim. Ameliyathaneden çıkar. Eğer yetişebildiysem hastaların sonuçlarına bakarım. Böyle yoğun bir tempoda çalışıyorum. Yani çalışkanlığım yıllardır aynı devam ediyor. Bu tempoyu, aynı tempoyu Manisa için uygulayacağız. on yedi ilçemize de aynı şekilde bizim evladımızmış, bizim çocuğumuz, biz orada yaşıyormuşuz gibi kalkındırmaya çalışacağız. Çünkü bütün her taraf bizim için bir. Bunu yapabilirsek Manisa'da temin dediğim gibi Türkiye'deki elle gösterilen bir şehir olacak. İlk üçe girmeye çalışacağız. İnşallah bunu başaracağız. Ama bunlarda dediğim gibi işimiz hiç kolay değil. Bunlarda en büyük destekçim siz basın mensuplarımız olacak. Sizin sayenizde kazanırsam siz de kazanacağım. Kaybedersek siz de kaybedeceğim.
Peki Gürhan Bey, e, şimdi genelde belediye başkanları, mevcut belediye başkanları ve adaylar genelde projelerini anlatıyorlar.
Buyurun.
Siz de onları söylediniz.
Evet.
Turizmden sağlığa, ekonomiye, tarıma kadar.
Evet.
Peki Manisalılar size neden oy versin? Ne fark yaratacaksınız? Manisa'da
Birincisi, birincisi ben kibirli bir adam değilim. Ben halkım. Ben siyasetçi de değilim, onu da söyleyeyim. Ben siyasete girdim ama ben doktorum ve halkım. Bir kere kibirli bir başkanları olmayacak. Beni yirmi dört saat hastalarım arayabiliyor. Bu aynı şey belediyede içinde geçerli olacak. Böylece halk direkt sorununu bana getirebilecek. Randevu vermeyen, bakın randevu vermeyen başkan değil. Ayağa giden başkan olacağım. Bu çok önemli bence. Ulaşılabilmek çok önemli. Sorunları, ben doktorum. Ben bir hastayı muayene edeceğim zaman önce dinlerim. Anamnezini alırım. Sonra inspeksiyon dediğimiz gözle değerlendiririm. Gerekirse elimle muayene ederek değerlendiririm. Teşhislere göre e, tahliller ve şeyler yaparım. E, röntgen vesaire, M R neyse. Sonra tanıyı koyduktan sonra hastayı tedavi ederim. Bunun aynı anlayışını inşallah Manisa'da olabilirsek başkan, Manisa'da da uygulayacağım. Önce halkı dinleyeceğim. Sorunlarını dinleyeceğim. Sorunu bilmeden çözmeye kalkamazsınız. Bu bir anamnezdir. Onun üzerine inspeksiyonuna bakacağız, gezeceğim, dolaşacağım her ilçesini, her köyünü, her santimine gezeceğim. Orada yine arada sorularla neymiş, dert neymiş, büyük şehirden yıllardır bekledikleri ve yapılmayan neymiş, neler istiyorlar. Bunları aldıktan sonra biraz önce dediğim gibi tek başıma değilim. Bir onur heyeti kuracağım. Manisa'nın e, danışabileceğimiz güçlü